Alo beyler, video dışı çok iyi bir şey oldu var ya. Neyse, video girişini yapmadım lan. Evet, bugün Minecraft Survival 3'ü çekiyorum ve madene ineceğiz, evet. Ve şu anki manzarayı görmeniz lazım abi. Dur şöyle ayarlayayım, açayım. Üçlü mızrak bulduk, bir de yanda lapis var abi. Bak üçlü mızrak var. Göstereyim elden. <laughs> Anladım. Ben bu videonun orada video işini açmayı unuttum. Kameranın yerini değiştirsem peki? Böyle daha iyi ya. Yüzümün diğer yarısı gözüküyor. Şöyle sandalyeyi de ayarladık mı? Alışmam biraz zaman alacak ama hadi bakalım hayırlısı. Bu arada video ışığı yaptım. Göstereceğim onları videodan sonra. Geçelim videoya. Yine reklam gelmezse. Elimde üçlü mızrak tutuyorum. Bir tane boğuk öldürdüm video dışı. Elmas eşyaları da artık geçtim. Video dışı biraz maden yaptım. Balta kazmam da var. Bugün büyü de basacağız aynı zamanda ve gece oluyor. Ben niye videonun yarısını konuşarak geçirdim? Koç! Şu lapisleri alacağım. Şöyle. Abi bir yandan da acıkıyoruz. Çok iyi ya. Bu arada biraz hastayım. Sesim için özür dilerim. Şöyle. Oo. 57 tane yeterli. Artar fok fok fok. <laughs> Koş. Ebe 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 ebe. Şu şey. Bakırlar pek bir işe yaramayacak ama ben yine de bir toplayayım. Belki dürbün falan yaparız. Dürbün için 2 tane bakır gerekiyor ve ben 23 tane toplamış. <laughs> Neyse dikte dursun abi. Belki bakır bloklarından heykel falan yaparım. Tamamen gece oldu. Koş.
Aa dur, ben zorluğu yine değiştireyim. Madem elmas eşyalarımız var, zorluk normal olsun. Şöyle kolaydan normale geçtik abi. Eyvahlar olsun. Koş. Aa, örümcek. Abi ben sizi tek lokmada indiremezmişim. Kılıcımda büyü yok. Koş. Şu an konuşacak halim değil. Aa, creeper. Düştüğüm yere bak ya. Şöyle ama suyla çekebiliriz. Like atarsanız buraya bir tane baraj yapacağım. Neyse, bu bölümde yapacaklarımız madene inmek, sandık odası yapmak, bir de bilmem neler, ha bir de büyü basacağız. Ki zaman yeterse. Creeper patladı. Go! İskelet de var abi, şaka mısın? Tamam. Köpek bulursak evcilleştirebileceğiz ve eve çok yakınlaştık. Bu mağarayı tanıyorum. İlk video dışı maden yaptığım mağara bu ve yine bir iskelet. <clears throat> Abicim bak. Aa, yay yay. Çok nadir bir şey yaşandı az önce. İskeletten yay çıktı abi, çok iyi lan. Yalnız artık lapise 56 diyebilirim. Çünkü yatağımızı mavi yapacağız. Kırmızıdan sıkıldım. Abi gecenin körü şu anda. Aya bak ya, tam tepede. Eklem bacakların kıyameti. Ben geldim. Sağ örümcekler falan. O örümcek gözü çıktı. Mayalı örümcek gözü yapabilirim. Ben nereye gittim? Ara sıra kamera bozuklaşabiliyor arkadaşlar. Yüzüm kararabiliyor. O yüzden özür dilerim alt taraf. Bir de hastayım. Ondan da özür dilerim. <coughs> Video dışı maden yine yapacağım. Ama biz önce sandık odası mı yapsak? Oğlum ne oluyor lan? Canım bir fullensin. Ekmeğim de bitmek üzere. 45 tane kaldı.
45 derken spoiler verdim ya. Neyse olsun. Bu video 45 dakika olmayacak bu arada. <laughs> Onu söyleyeyim baştan. Bak. Evi meydana yapabiliriz. Köy meydanına ve örümcek var. Kanka. Ha bu arada size bir şey gösterecektim evde. Eve geçebilirsem. <laughs> Bizim lan evin yanından geçmişim. Sabah sabah olsun da ben bir göstereyim. Yatamazsın. Evin yanına büyü yeri yaptım. Göstereceğim şimdi. Sabah oldu. Ki sabah yaratıkları şöyle büyü yerimiz var artık. Ve 21 level'ız. Ne yapabilirim? Bir tane mızrağı büyü basayım. Ha bu arada <laughs> ben video dışı bir yere baktım. Elmas bulduğum yere bak diye videoya başlık atacağım abi. Bak durun, şuralarda bir yerlerde olması lazım. Heh bak. Abi delirmelik durum ya. Elmas bulduğum yere bak. Elmas bulduğum yere bak abi. Neyse bir tane kova yapabilir miyim? Lav kovam olsun. Tamam o zaman tek bir seçenek kaldı. Lavı şöyle ucundan ucundan kapatmak. Bunu kapatmayayım. İlerleyen zamanlarda lav lazım olur. 8 tane olursa bir tane göğüslük yapacağım bu arada. Bayağı iyi olacak. 8 tane olursa. Kazdıktan sonra elmas seviyeme bakacağım. <gasps> 8 tane. Tam 8 tane abi. Cuk oturdu beyler. Tam cuk cuk. Şu cuk. Cuk oturdu be. Şöyle ben de gideyim. <clears throat> Oğlum ya. Burun akıntısı hastayken en sevmediğim şeylerden biri bu arada. Şöyle geldik eve. Bir tane göğüslük yapacağım. Göğüslüğe de büyü basacağım abi. Çok iyi olur. He, şöyle bir tane göğüslüğümüz hayırlı uğurlu olsun abi.
Bakalım. Altın öncesinin koruması. Deneyelim şansımızı. <laughs> Yani idare eder. Dursun bir köşede. Dedim geç. Benim 30 level olmam gerekecek ve videonun 9. dakikasındayız. Çok iyi. Neyse ben video dışı mızrağı büyü basarım ya. O sıkıntı değil. Bakalım önemli olan kazma kılıç falan bir şeyler. Kırılmazlık 3. 30 level gerektiriyor. Şöyle. Oğlum niye her olan büyü 30 level gerektiriyor? <laughs> Yetişti komşular diye çığlık atmak üzereyim. Reklam. Ne oluyor lan? Uçuyor. What? Poppy Playtime fanları var mı aramızda bu arada? Varsa bir şey göstereceğim. Kamera ışığından görünür mü ya? Deneyelim. Şöyle. Dog Day and Catnap. Tabi gözüktü mü bilmiyorum. Büyücülük başarımını da aldığımıza göre şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Ben bir tane kroki hazırlamıştım. Yer altına bir tane sandık odası yapacağız ama bayağı etkili. Küçük falan deyip geçmeyin. Bayağı etkili olacak. Şimdi. 9, 3 blok uzunluğunda, hatta 4 blok uzunluğunda.
Neyi hesapladığımı sormayın. Sadece sonuna kadar bekleyin de benim niye bir tane kürağım yok ya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Lan taş geldi. Tamam, şimdi 13'e 9 olması gerek. Bakacağız, değerlendireceğiz ama ben şurayı bir açayım. Tepemden de arı uçuyor. Şöyle yer açıyoruz biraz. Ben videoda orayı da tamamlarım. Biz bir prototipini yapalım. Axolotl buluyormuşum bu arada. Bu arada birini eleyelim. Büyü basmayı eledim abi. Ya da sandık odasını diğer bölümde yaparız. Bu bölümde sadece madene gideceğiz. Madene. Maden. Ve oradan hatta ben şu an ne yapsam, çok kararsız kaldım ya. Bu bölümde ben sandık odasının prototipini oluşturacağım. Evet. Başlık sandık odasının prototipi. Burayı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Al. 14. dakika. Genellikle 15 dakika veya kısasını çekiyorum. Çünkü bilmiyorum, canımı öyle istiyor, 15 dakika ve kısası. Videoyu birazdan bitiririm ya. Sadece çizgilerini çekelim. Video dışında bitireceğim ben sandık odasına. Onun dışında bu bölümde pek bir şey yapmadık ya. 6, 7, 8 ve 9. Ve ben kürek yapmam acil lazım. Bunun bu kadar büyük olmaması gerekiyor. Bu arada köylüler, özür dilerim. Bu evi birazcık delip geçeceğiz. Neyse, ben videoyu burada bitiriyorum. Bu bölümde sandık odasının prototipini oluşturduk. Hadi bay bay.